Sinyalimizi veriyoruz. Rampada duruş kalkış parkurumuzu şimdi geçeceğiz. Sağa doğru yaklaşıyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Zaten hocalarımız yine sınavda bize destek olacaklar. Yani nerede durmamız gerekiyor bunları dile getirecekler ama genelde öndeki aracın hemen hemen arkasına doğru yanaştırırlar bizi. Burada durdururlar. Şimdi burada durduktan sonra yine her şeyden önce sola sinyalimi alıyorum. Vitesimi 1'e alıyorum. Çünkü bütün araçlarda kalkış vitesi birinci vitestir. Burada yarım debriyaj tekniğimizi uygulayarak kalkıyoruz. Yarım debriyaj tekniği ile ilgili ayrıntılı videomuz kanalımızda mevcut. Onları da dilerseniz görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Burada yarım debriyaj tekniğine yine ufaktan bir değineyim. Yani arabayı titretiyorsunuz. Kavrama noktasına getiriyorsunuz. Hafif titredikten sonra ayağımı frenden bırakıyorum. Bakın araç geriye kaymıyor. Hatta ileri doğru gidiyor. Arkada araç olmadığından emin olduktan sonra hafif de gazla destekleyerek hop ben yoluma devam edebiliyorum.